Hani kırdılar ya seni, hani üzdüler, kıymetsizleştirdiler. Allah duydu. Hani akıttılar ya gözyaşını, üzerek ağarttılar saçını, kıra döke çaldılar ya senden yıllarını. Merak etme, Allah gördü. Hani dalga geçtiler, alay ettiler, hani aşağıladılar, gıybet ettiler. Arkandan atıp tuttular, yetmedi hakkına girdiler ya. Allah yazdı. Hiç endişe etme, Allah yazdı. Hadi şimdi kalbin ferah olasın. Hesabı en yüce makam tarafından sorulacak. Hiç unutmayasın, hiç unutmayasın.
Yazan, okuyan Nurhayat Şuara Şenbalkan.